Hi guys. Of neyim ben ya? Bir güzellik abidesi falan mı? Ay çok heyecanlandım. Gerçekten kuaför çok güzel bir şey ya. Çünkü hani o samimiyeti var ya hocam. Nasıl gidiyor ya hayat yani? Ya mesela başını kaldırıyor, kaldırıyorum ya harikasın falan. <laughs> Bence çok ee, prenses bir duygu, çok güzel bir duygu. Çok seviyorum. Yani param olsa her gün giderim. Ama işte paramız o kadar yok. Bu arada bunu gösteremeyeceğim çünkü aşırı rüzgar var. Gözüküyor mu? Aa, gözüküyor. Far sürmeyi unutmuşum. Ağlayacağım şimdi. Evet, bu tipleme şimdi toplu taşımaya binecek. Seyredin bro. Evet gençlik. <laughs> Hiç böyle açmak istemezdim kamerayı. Şimdi Aksa'nın dediği camiye ulaşmak üzereyim. Lakin yağmur yağmasa çok güzel olabilirdi. Dur bir dakika. Düşecek kafamdan. Evet. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ay bayılacağım şimdi. Dur, dur kapatayım ben bunu. Her şey çok zorlaşmaya başladı. Yaşanacak her şey yaşandıktan sonra. Çok terledim gerçekten.
Denen, denen.
Kız çok güzel olmuş.
Gençler herkese selamlar. Kanka, bunu paylaşamazsın. Odanın bütün her yerini çektin. Aşağıda çeker.
Evet, biz de burada D J'lik yapıyoruz.
Ya vay be, vay be.
Gerçekten çalışılması lazım bu. Evet senle.
Böyle bir evet şekli yok.
Evet. Ay, ay.
Evet gel vlogumuza başlayalım.
Evet vlog koyacak biliyor musun?
Evet, evet başlıyoruz.
Ay. Allah mutlu etsin. Ne denir?
Evet, Allah tamamını erdirsin gençler.
Amin.
Şu an e, yok ben daha var.
Darısı bize mi? <laughs> Sonraki günlerde inşallah.
<laughs> Gençler şu an Duha'yla, saçım niye böyle çok kötü? Evet, Duha'yla düğündeyiz.
Hayır, hiç kötü değilsin.
Hoş geldin Duha.
Herkes hoş geldi.
Gerçekten e, ben fotoğrafçı olduğum için
Kalabalık. Evet, Erkam amcadan bir performans bekliyorum.
biraz şey, evet ben de bekliyorum.
Gelmeli.
Öncelikle gelmesini temenni ediyoruz.
Sonra oğlunu da getirmesin <laughs>
Evet, ben gidiyorum gençler.
Lütfen.
Bu devam edecek.
Evet. Nedime Hanım, Nedime Hanım. Biz bir röportaj yapabilir miyiz?
Kabul ediyor musun? Evet.
Tamam, bu güzel, bu güzel. Bu çok iyi.
İyi abi, iyi.
Çalışıyoruz.
Dayı sen de, dayı sen de kabul ediyor musun?
Evet.
Ediyorum.
Ay, no.
Ediyor musun derse evet değil mi? Ediyorum derim.
Manyak mısın, öyle diyecek.
Evet.
Kabul ediyor musun evlenmeyi diyecek.
Evet.
Heh, evet tamam.
Tamam. Daha deminkiler çok kötüydü. İkisi de çok kötüydü.
Bir tane, bir tane az önceki kadın şöyle dedi. Evet.
O kadar
Adam da şöyle evet diye bağırdı diğer adam.
Çok kötülerdi gerçekten.
Geçen adam.
Bence onlar çok kalmazlar.
Dedi ki evet.
<laughs> Çok kötü bir evet.
Çok kötüsünüz.
Ben normal söyleyeyim. Bak şurada olur. Normal söyleyelim.
Ediyor musun? Evet.
Evet.
Sınavdan, sınavdan geçtiler.
Bravo bravo.
Bravo.
Tarafları bana. Bu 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 bu. Avrupalı ya.
Evet. Evet.
Arkadaşlar e, ayaklarım pert.
Benim de sırtım ayakta durmaktan biraz.
Gerçekten yani kambur durmaya başladım. Neyse, bizi alacak araba olmadığı için biz şu anda hala araba bekliyoruz.
Evet.
Özel olarak almaya geliyorlar. Öyle yani. O zaman güle güle hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bu hafta görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kapının girişine çıkıyoruz şu an.
Evet.
Şu an yani bende dikkat eksikliği oluştu bugün.
Ararsın. Evet açık. Tamam. Buraya giremezler. Şu kapının çıkışında bekleyin.
Evet evet orada bekliyorum. Çantam falan orada kalsın. Aynı yere gidiyoruz. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, biz hala araba, aracımıza doğru ilerliyoruz.
Evet.
Ya gerçekten zor anlar yaşandı bugün. Sen neler söyleyeceksin?
Hiçbir şey çekmedik ya. Ne halayı, ne evet evet evetleri falan.
Hiçbir şey çekmedik. Evet evet. <laughs> Evet, provası yaptırdık çiftimize.
Dünyalar senin olsun. Dünyalar güzeli benim oldu.
Evet.
Evet.
Peki mutlaka buluşuyor muyuz bir daha?
Bunu yani ben şey yapmasam o sanki çok ısrarcı gibi.
Kardeşim paylaşacaksın öyle şeyler konuşma.
Kardeşim bu çok acayip. Sence izleyecek mi? Ünlü olacağımıza inanıyorsun yani gerçekten.
Arkadaşlar Duha bu telefonundaki bütün videoları e, YouTube'a.
Gerçekten inanıyorsun galiba ünlü olacağımıza.
Tabii canım inanıyorum. otuz izlenme. <laughs>
<laughs> Totalde iki yüzü geçmişim. Bence çok başarılı.
Gele gele senden bana sadece iki tane <laughs> takipçi geldi.
Ay.
Biz şu an nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum.
Ve yanındaki neydi ya?
E, obje.
Obje.
Sana diyor.
Ah.
Evet.
Kolum ağrıdı tutmaktan. Bu kadar yeterli.
Yeterli. Görüşürüz gençler.
Biz after party'ye gidiyoruz.
Beğendiyseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Önemli konularımızı konuştuğumuza göre kamera
Evet arkadaşlar, konuşacağımız diğer konu da, kolum ağrıdıysa ben tutayım. Kızılcık Şerbo.
çok iyisin. Yani bak dedim gülüm, nasıl yani?
What? Ay, ne oluyor ya öyle? Nasıl yani?
Fa şey Fatih kızı itmedi herhalde.
Arkadaşlar Fatih itti itmedi umurumda değil de bu arada.
Fatih tam gerizekalı.
Kimsenin Fatih'e inanmamasını o kadar patladım.
Nursema diyor ya, of.
Ben de öyle olmuştu.
Gerçekten.
Abi şaka mı? Ben bu arada konuşmayı unuttum. Ben de öyle olmuş.
<laughs> Çok yorulduk. Çok yorulduk.
Çok öyle olmuş. Evet.
Hele ki sen.
Ee, ve Kıvılcım'a bu kadar salakça bir yalan söyletmeleri.
Benim de çenem yoruldu.
Yani hiç gerek yok böyle bir şeye. Yani. Boş, boştu yani o.
Alev öldü.
Alev ölmüş.
<laughs>
Düşündüm, rehberi yokladım. Alev çok bile yaşadı.
Allah rahmet eylesin gerçekten. Olan bebeğine oldu. Bir de dedi ki ben bu çocuğu dünyaya getireceğim.
Kezban getirdin işte.
Sen olmadıktan sonra hani o çocuk şimdi ne yapsın? Yani. Çok ilginç gerçek. İnanmıyorum. Pembe mi bakacak lan Alev'in çocuğuna?
Hayır, Kıvılcım onu vermeyecekmiş.
Çocuk ikisi arasında artık şey gibi dolanır.
Şey gibi.
Neydi Doğan'ın çocuğu?
O... Ben de tam onu düşünüyordum. Cemre.
Ha Cemre. Cemre de o. Evet.
Evet. Çok iyi.
Onun dışında bu arada e, Kızıl Goncalar arkadaşlar. Diğer bir dizimiz.
Ya.
<laughs>
Ya Kızıl Goncalar çok başka ya.
Anlayamazsınız.
Gerçekten.
Anlayamazsınız.
Wow.
Bu arada ona daha varmış.
İzlemenin yani
otuz Eylül'de mi ne başlayacakmış? otuz Eylül'e kardeşim yılbaşında şey yapsaydınız. Cüneyt yılbaşını kutlasaydı öyle açsaydınız yani. Tövbe estağfurullah yani.
ne anlatıyor?
<laughs>
<laughs> Galiba biraz sinirlisin.
Bugün bana şöyle yaklaştılar. Bu Ceylan'ın kolyesi mi falan. Şoka girdim gerçekten. Dedim
Evet tamam.
tamam.
Ben o tarz dinlemiyorum deseydin.
Ben o tarz dinlemiyorum. Onun dışında arkadaşlar
Aa, ayaklarımı aldım.
Duha'yla ünlenme çabalarımız, ay sandaletim çıktı. Devam ediyor.
<laughs> Evet. Çok fazla kamyonet var.
Gelen her aracı böyle öyle bakın. Kolum arkadaşlar biraz şiş gözüküyorsa tetanoz aşısı <laughs>
Nasıl bir araba bekliyoruz? Şok geçirdim kardeşim. Ne bu samimiyet oldum bir anda.
Ne? Ne?
Dedi ki ama güzel bir şey olarak söyledi.
Kardeşim sen benim derdimi nereden biliyorsun?
Dedim ki ne? Burayı kesiyoruz.
Stop. Burayı kesiyoruz.
<laughs>
Duha kesmeyi bilmediği için kesemedim. <laughs>
Ay, ben izlemeyeceğini umaraktan.
Evet yani evet.
Ay, kötü bir şey demedim. İzlesen de selam buradan sana.
Evet geldiler. Alo.
Evet, kapatıyorum.
Hala bekliyoruz teyzemleri.
O kadar yoruldum ki. O kadar yoruldum yani.
Okey. Bye. Yalnız şöyle fark ettiysen biz iki saattir yanlış ışıkta çekiyoruz.
Ne? Evet Aksa.
O kadar çok hızlanmıyor zaten. Ama birden hızlanıyor.
<laughs>
Bassana.
Evet. Kuş yuvadan uçtu. Evet. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Selam. Evet arkadaşlar. Şu an yemek yiyoruz.
Yorulduk.
Ay yemek yiyoruz diyor.
Sürekli aynı şeyi söylüyorum ama çok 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 çok.
Ay konuşmayı unuttum yemin ediyorum. Sen onu bana ver. Sen boyu kısa olduğu için arkadaşlar beni alamıyor.
<laughs> Ayıp.
E kardeşim enerjim benim yüksek, ona uymaya çalışırsın.
İnanamıyorum sana. Sana inanamıyorum.
Canım frekansı yakala canım.
Aa, şuradaki oğlum bulutlar çok güzel gözüküyor. Bulutlar arkadaşlar, biz bulutları çekip geliyoruz.
Videomuz kaldığı yerden <laughs> devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bulutları çektik. Gökyüzü. Her bulduğu gökyüzü fotoğrafını çeken kız. Konuşmayı unuttum ya. Ya. Bu ilk video. Benimle olan Duha'nın ilk videosu için herkese özür diliyorum. Bugün <laughs> çünkü bugün biraz konuşmayı unuttum.
Neden?
Aha teyzemler. Vallahi teyze daha iyi terlikle mi gezecekti?
Ne var? Bu daha kötü.
Neden?
Şuna bak, açıldı, kenara açıldı.
Gayet güzel güzel, muhteşem.
Öteki ayakkabıyı getirmemek için öyle diyor.
Diğerinden daha iyi olduğu kesin. Nereye gidiyorsunuz siz?
İki resim aldı.
Ha.
Evet, biz çekildik bile.
Arkadaşlar fotoğrafçıyla olan anılarımızı anlatalım. Biz bir tane fotoğrafçı geldi arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Dünyanın en cringe, en saçma pozu olabilir.
Bize değişik değişik fotoğraflar çektirdi. Böyle dedik şöyle durun falan.
Ve arkada gondoldan şarkı geliyor ya.
İnanılmaz bir fotoğraf çekimiydi.
Çok kötüydü.
Gerçekten neye uğradığımı şaşırdım. Ya biraz şöyle geldi. Duha çıkmıyor.
Canım boyun uzun diye beni kadraja alırsın. <laughs>
Evet, herkes hoş geldi. <laughs> Zehra seni özledik kardeşim. Birden aklıma geldi.
İnanılmaz. Oo.
Arkadaşlar biz şu an çok açız. Değil mi?
Sizi bile yiyebilirim.
Evet. Duha'nın kanalında benim daha çok çıkmam peki.
İyi iyi.
Arkadaşlar Duha burada. Kanalın sahibi.
Biz şimdi yemek yiyeceğiz. Siz de kudurun.
Evet. Duydunuz. Bugünlük bu kadar.
Evet. Başka bir videoda <laughs> görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.